17 yaşındayım. Doğduğumdan beri bu işin içindeyim aslında ama profesyonel olarak 8 senedir yapıyorum. Babadan meslek diyebiliriz. Babam antrenör. Onunla birlikte işte küçüklükten beri gide gele. İki tane Türkiye şampiyonluğum var, iki tane de uluslararası müsabakalarda şampiyonluklarım var. Yani öyle, şimdilik öyle hazırlanıyoruz. Önümüzdeki Türkiye şampiyonluklarına hazırlanıyoruz. Ayak bileğimde bir sıkıntı yaşadım. O yüzden yani biraz ara vermek zorunda kaldım diyebilirim. Ama şimdi iyileşti çok şükür. Her şey yolunda. Yani dolu dizgin çalışıyoruz. Bıraktığımızı kapatmaya çalışıyoruz. Ki kapattığımı da düşünüyorum. Şimdilik böyle. Büyük konuşmak da istemem. <laughs> Ama böyle. Şimdi ilk olarak tabii önümüzde Türkiye şampiyonaları var. Hepsinde inşallah derece ve yani tabii ki gönlümüz şampiyonluktan yana ama derece diyelim. Ondan sonra da Avrupa'da ve işte dünyada şampiyonluklar istiyorum inşallah.